Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün günlerden beş Ekim Pazartesi. Ay Boğa burcunda seyriyle güne uyandırıyor bizleri. Zihnimiz dünden kalan enerjileri biraz daha hafiflemiş olarak hissetmekte. Bugün biz de zihnimizi dengeye getirip resetlememiz gereken bir gündeyiz. Konulara takılmamak, kendi işlerimizle meşgul olup çevrenin vesvesesini üstümüze almamak yerinde olacaktır. Gün içinde bir diğer dikkat etmemiz gereken konu dişlerimizle ilgili hassasiyet olacaktır. Fazla soğuk veya fazla sıcak yediğimiz veya içtiğimiz yiyecekler bu hassasiyeti tetikleyecektir. Akşama doğru birlikte olduğumuz kişilerden beklentilerimiz yüksek bir seviyeye ulaşmış durumda olacaktır. Beklentilerimizin o veya bu sebeple gerçekleşmemiş olması bizleri sebeplerini üstüne düşünmeden sevgi dilimizin sertleşmesine sebebiyet verecektir. Bu durum beraberinde yüksek tansiyonlu bir tartışma ortamı yaratacaktır. Mümkün mertebe beklentilerimizi minimize etmek, neden olmadığıyla değil nasıl yol alabileceğimizle ilgili destek olmak yararımıza olacaktır. Keyifli bir akşam geçirmenizi dileriz. Sevgiyle takipte kalın.